Burası Şanlıurfa'nın simgesi olan Balıklıgöl yerleşkesinde bulunan Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin vefat ettiğinde gömülmüş olduğu kabiri. Her gün binlerce kişi tarafından ziyaret edilen kabir, koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan önlemler nedeniyle şu anda bomboş. Burası Balıklıgöl'de Hazreti İbrahim'in doğduğuna inanılan mağara. Her mevsim yüz binlerce yerli ve yabancı turistin ziyaret etmiş olduğu mağara koronavirüs tedbirleri kapsamında ziyarete kapatıldı.
Burası Şanlıurfa'nın simgesi olan Balıklıgöl. Her mevsim yüz binlerce insanın ziyaret etmiş olduğu Balıklıgöl, koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan önlemlerden dolayı şu anda en sessiz günlerini yaşıyor.
Ne bileyim. Devlettir işte, başımıza ne yapıyorsa yapacaktır. E devlet yaptığı zaman da biz bir şey diyemedik ki. Biz kendi kafamıza göre bir şey yapmıyoruz. Ya konuşmuştu ama abi benim bir işim var. Ben nereye mecburen ben gideceğim ama ben şimdi te şeyde benim yaşım yetmiştir bile. altmış beş de değil. yetmişim ben. yetmiş birim de. Ama ben ta şeyden geliyorum ha. Harran'dan geliyorum. Orada bir hasta var ölecektir diye. Mecburen ben gidip orada bir başvurup geldim. Ben ne yapayım ben yani? Cumhurbaşkanı demiş. Cumhurbaşkanının umurunda mı? Ölürse mi ölsün. Zaten ölüm neredeyse oradan gel. Ölüm senin içeride yakalamaz mı? Yakalayabilir. Seni her tarafta yakalayabilir. Ha önlem nedir? Buranın önlemi nedir? Şimdi kirli bir şey yiyor mu? Yok. Devletimizden e, it etini yiyor mu? Yok. Bergir eti yiyor mu? Yok. Ba şey kurbağa yiyor mu? Yok. Yani e, bergir sütünü yiyor mu? Yok. Türkiye'de öyle bir şey yoktur yani. Yani neden korkuyoruz biz? Neden korkuyoruz? Yani bir İstanbul'da iki kişi ölmüş. Biz burada hepimiz mi öleceğiz? Ve ne kadar önüne geçsek de ölüm ölümdür. Kim ne derse desin.
Ölümden ölümden kaçılmaz.
Hiç kaçılmaz. Ha biz sabahleyin akşama kadar beş vakit namaz kılıyık, elimizi yıkıyık. Ondan sonra yüzümüzü yıkıyık. Yemek yerken aynısıdır. Yemek yemeden yine aynısıdır. Akşam yine öyledir. Yani biz bir berbat bir yerimiz yoktur ha. Berbat bir yerimiz olsaydı kabul ederdik. Şimdi te telefonlara bakırsan o Gürcistan, Gürcistan hep it mitler uğraşıyorlar. Onlar it mitle uğraşıyorlar. Bergirle uğraşıyorlar. E, Çin o yarasanın etleri yerler. Kurbağanın etini yerler.
Kurbağa.
Bergir etini yerler.
Yılanın etini yiyorlar ha.
Bilmem neyine. E, elhamdülillah çok şükür o bizde yoktu. O olsa kabul ederdim.
Tut.
Ya sabır ya. Ya ne diyeceğim? Ne işi var senin benimle?
Yok, tut bak tutma.
Git Allah işi rast getirsin.
Buraya kadar gelin. Fazla gitme. Korona geldi mi el vuruyor gidiyor.
Gidiyor.
Elimizin tersiyle vuruyor gidiyor.
Korona bizden kaçıyor ha. Ya sen dedi gitme, biz gitmiyor ha.
Tamam hocam.
Öyle değil mi bu?
Vallahi ne şimdi insanlık tarihine baktığınız zaman böyle kıyımlar olmuştur mesela. Çok olmuş, salgınlar olmuştur. E, faydaları da vardır, zararları da vardır. Yani insan için bir ders de çıkarılabilir yani.
Ne gibi faydaları olabilir?
E, ya şimdi <laughs> e, fayda insanlar mesela tarih mesela bin üç yüzlerde bir veba kıyımı olmuştur, kara veba. Ama ondan sonra insanlar bunun için bir ders çıkarmışlardır. Bir ders anlamında bunu söylüyorum. E ya güzel bir şeydir yani. Bir tedbir alıyorlardır, iyidir yani. Ha, salgınlar iyidir yani. E, şimdi tedbir almak güzeldir yani.
Evet.
E, uzmanı değilim ama tedbir alınırsa güzel olur diye düşünüyorum. He. Önemli değil ya. Önemli değil, kapatılsın yani. Önemli değil. Önemli olan insan sağlığı yine de açılabilir yani. He. Eğer bir salgın olacaksa, insanlar kıyılacaksa camiler kapalı olsun da o kadar şey, bunun için bunu pek sorun etmeyin yani. Kiliseler de kapalıdır. Olabilir yani. Bu alışveriş merkezleri de kapalıdır. Yani sorun yapmamak lazım. Evet. Basit, basit düşünmemek lazım daha doğrusu.
Koronadan korkmuyoruz. Allah yazmışsa her yerde öleceğiz.